Ee, ee, ismi neydi ya? T M N Anderson'ı bulacağız da ismini Connor. Connor. Heh. Connor'la Connor'a geçtik şimdi. Kara, Connor, Markus. Tamam. T M N'i arıyoruz. Şimdi T M N'i nasıl arayabilirim? Merhaba T M N. T M N değilsin sen bence ya. İncelemek için üçgen tuşuna basılı tut. Güvenlik görevlisiyim. Zaten T M N gibi durmuyordu.
Androids weren't allowed in
Android'e girmesi yasak sanıyor. Aha bize bir şey diyor gene. Bu kim? Göremiyoruz ki tipini. Sen T M N olur musun? Bence T M N falan değilsin sen.
What's your problem?
Sen T M N misin? Yok. Alkollü araç kullanmaktan ne yapmış?
Wanna buy me a drink?
İçki mi ısmarlayacaksın diyor. Teğmen şu şu. Kesin bu. Teğmen bu değil ya. Bu da hiç Teğmen'e benzemiyor. Bakayım bir. Aa, burada ne var? Lavaboya girdik. Önümüze bir bakalım bir. Kontrol et. Burada bir şey yok. Şu lavabodadır Teğmen. Yo, lavabo boş. Yanlış mı gördüm? Lavabo boş. Lavaboda değil. Bu da değil o zaman Teğmen. Teğmen kıza tuvaletine de değildir mantıken. <laughs> Teğmen tekrar tarayacağız mecbur. Teğmen Teğmen sen misin paşam? Sabık teslimat şoförü. Şu an işsiz. Teğmen, Teğmen, Teğmen. Teğmen. Sabıka kaydı yok. Edward Dempsey. Bu da değil. Teğmen, Teğmen, Teğmen. Yüz saptanamadı. Teğmen. Jonah Kran. Bu da işsiz. Teğmen, Teğmen. Teğmen sen değil, Teğmen bu ya. Yüzde yüz de bakayım şuna da. Jimmy Patterson. Şu kim? Şuna da bakayım olsa tamam. Bu tarafa da varmış insanlar. Dur bakayım bunlar kim? Uyuşturucu madde, muhasebeciymiş ve uyuşturucu madde satıcısından sabıkası varmış. Sabıkası yok, işsiz.
Hey, get out of here.
Bize git diyor. Dur bir dakika, şunu bir bakalım. Ee, tersane işçisi, sabıka kaydı yok. Geri çıkalım. Tamam, Teğmen büyük ihtimal yaşlı adam. Çıkabilir miyim? Çıkamıyorum. Bir kere girdin çıkamazsın <laughs> diyor oyun bize. Tamam, çok oyalanmayalım, çıkalım şuradan hemen. Tamam. Bakmadığım bir sen vardı zaten galiba. Sen de Teğmensin büyük ihtimalle. Evet, Teğmen Hank Anderson. Ama yaş şey genç hali var o değil mi? Yanlış görmüyorum. Evet. Polis yüzbaşısı. Sabıka kaydı yok. Konuşalım. Teğmen Anderson. Benim adım Connor. Cyberlife'ın gönderdiği androidim.
But nobody knew where you were.
Emniyete uğradım ama nerede olduğunuzu bilen yoktu.
They said you were probably having a drink nearby.
Civarda içiyor olabileceğinizi söylediler.
I was lucky to find you at the fifth bar.
Sizi uğradığım beşinci barda bulabildiğim için şanslıyım.
What do you want?
Ne istiyorsun?
You were assigned a case early this evening, a homicide involving a CyberLife android.
Akşamüstü bir davaya atandınız. Bir cinayet davası. Bir CyberLife Android tarafından.
In accordance with procedure, the company has allocated a specialized model to assist investigators.
Prosedür gereği şirket soruşturma için özel bir model tahsis etti.
Well, I don't need any assistance.
Yardıma falan ihtiyacım yok.
Especially not from a plastic asshole like you.
Hele ki senin gibi plastik bir birinin elinden.
Just be a good little robot and get the fuck out of here.
O yüzden iyi bir robot ol ve git buradan. Anlayışlı.
I understand that some people are not comfortable in the presence of androids,
Kimileri çevrelerine Android varken rahatsız oluyorlar. Anlıyorum. Ama ben...
I am perfectly
but I am.
Ben gayet rahatım.
comfortable. Now back off before I crush you like an empty beer can.
Şimdi seni boş bira kutusu gibi ezmeden önce git bakalım dedi. İkna et.
Listen, I think you should stop drinking and come with me.
Dinleyin. Bana kara seçmeyi bırakıp benimle gelmelisiniz.
It'll make life easier for both of us.
Birbirimizin işini zorlaştırmamış oluruz. İçki ısmarlayayım. Ismarlayayım, dışarıda bekliyorum.
I apologize, Lieutenant.
Üzgünüm Teğmen. Rahatsız etmek istemedim.
I didn't mean to bother you. I'll wait for you outside.
Sizi dışarıda bekleyeceğim.
Take your time.
Acele etmeyin.
Did you say homicide?
Cinayet mi dedin? Evet. Cinayete, cinayet alanına geldik. Cinayet mahalline geldik.
You wait here.
Sen burada bekle.
I won't be long.
Hemen geleceğim. Bekleyeyim.
Whatever you say, Lieutenant.
Nasıl isterseniz Teğmen.
Fucking A, whatever I say.
Ha şöyle, ben ne diyorsam o. Çakışan emirler öncelik belirleniyor. Teğmen Anderson'ı takip et.
Joss Douglas from Channel sixteen, can you confirm that this is a homicide?
Bekle dedi ama bana. Biraz bekleyeyim.
I'm not confirming anything.
Oradan gazeteciler geldi. Cinayet olduğunu onaylıyor musunuz dedi. Teğmen de ben hiçbir şey onaylamıyorum dedi. Şu an daha bakacağım. Havada uçan ne ya? Çıkmalı mıyım? Hadi çıkalım. <laughs> Bekle demişti ama hadi neyse. Kızmasın şimdi bize. Hadi çıktık bakalım.
Typical G P D. They don't tell us shit.
Androids are not permitted beyond this point.
Bu noktadan sonrası androidlere kapalı.
It's with me!
O benimle.
What part of stay in the car didn't you understand?
Your order contradicted my instructions, Lieutenant.
Ara evet dedi. Arabada kaldığımı neyi anlamadın?
You don't talk, you don't touch anything, and you stay out of my way.
Emirleriniz talimatlarımla
Got it?
Got it.
talimatlarımla çakışıyor dedi.
Evening, Hank. We were starting to think you weren't gonna show.
O da artık ben ne dersem onu yap dedi. Tamam, bundan sonra hadi çıkmamız gerekiyordu.
Yeah, that was the plan till this asshole found me.
Çok bekledim yani, bayağı bekledim de gene.
So, got yourself an android, huh?
Kendine bir android bulmuşsun ha?
Oh, very funny. Just tell me what happened.
Ha, çok komikmiş. Ne olduğunu anlat.
We get a call around eight from the landlord.
Kanal seçmek için R bir düğmesine bastım bile.
The tenant hadn't paid his rent for a few months, so I thought he'd drop by, see what was going on. That
Peki sağda solda bir şey görecek miyim?
Jeez, smell. It was even worse before we opened the window. Victim saying Carlos,
Tamam, bir şey yok gibi ya. Carlos Ortiz. Kurban adı Carlos Ortiz. Bir şey yakaladım orada. İşime yarayacak mı bilmiyorum. So
according to the neighbors, he was kind of a loner.
Kurban adını öğrendik. Carlos Ortiz'miş.
Stayed inside most of the time. They hardly ever saw him.
Briefing'i dinle.
Well, stay easy then.
Delili incele.
Wasn't worth calling everybody out in the middle of the night.
Dinleyelim.
Could have waited till morning.
I'd say he's been there for a good three weeks.
Oo.
We'll know more when the coroner gets here.
Kalbinden mi bıçaklamışlar?
There's a kitchen knife over here, probably the murder weapon.
Ne yapmışlar?
Any sign of a break-in?
Bir de bir iki değil bayağı. Bak kaç tane delik var orada.
Nope. The landlord said the front door was locked from the inside.
Aman Allah'ım, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on beş, yirmi yerinden bıçaklamışlar.
All the windows were boarded up. The killer must have gone out the back way.
Yani üst üste on beş yirmi kere bıçaklamışlar.
What do we know about his android?
Not much. The neighbors confirmed he had one, but it wasn't here when we arrived.
İnceleyelim.
I, I gotta get some air. Make yourself
Kızıl buz gene geldi, kızıl buz.
at home, I. I'll be outside if you need me.
En son kızıl buzu bulduğumuzda boğazımıza sarılmışlardı karada bir önceki bölümde. Bu da uyuşturucu kullanıyormuş peki. Uyuşturucu kullanan sapıtıyor zaten, o da ayrı mesele. Şimdi şuradan devam ediyorum. Şöyle analiz ettim. Kan mı? E.
Oh, Jesus. Just what the hell are you doing?
Ha, lanet olsun, ne yapıyorsun sen?
I'm analyzing the blood.
Kan analizi yapıyorum.
I can check samples in real time.
Sonuçları gerçek zamanlı görüntüleyebilirim.
I'm sorry. I should have warned you.
Üzgünüm. Sizi uyarmam gerekirdi.
Okay, just don't put any more evidence in your mouth, you got it?
Tamam ama delilleri ağzına sokma, olur mu?
Got it.
Anlaşıldı.
<sighs> Fucking hell, I can't believe this shit.
Şaka gibi. Gerçekten inanamıyorum. Kurumuş kan. Carlos Ortiz, evet. yirmi dokuz gün mü geçmiş? Bıçak bıçak bıçağı bulduk. Parmak izi yok. Android ilişkisi. E, illa parmak izi olması yok ki. Belki adam eldivenle yaptı.
Each letter is perfect. It's way too neat. No human writes like this.
Eden, Eden Club. Peki. Şurada bir şey var.
Chris, was this written in the victim's blood?
Bu kurban ne? Kurbanın kanına mı yazılmış?
I would say so.
Bir dakika ama hareket edemiyorum.
We're taking samples for
Şuralarda bir şey var.
analysis.
Öyle görünüyor. I am alive. Canlıyım.
Red ice.
Önce bir şunu izleyelim.
Seems our friend
Bu şekildeydi. Carlos Ortiz. yüz yirmi dokuz kilo. Aman Allah'ım. Kızıl buz. Gene uyuşturucu kullanırken ölmüş. Tahmin ediyorum. Aman Allah'ım kaç. yirmi sekiz bıçak yarası. Öleli on dokuz günden fazla olmuş. Parmak izleri. Hırsızlık ve ağır darptan sabıka kaydı varmış Carlos Ortiz'in. Yeniden oluşturalım. İçki şişelerin kurban burada düşmüş. O kurban bıçaklanmış. Mutfaktan geldiler. Tamam, başka bir şey yok gibi etrafta.
Carlos liked to party.
He was stabbed twenty-eight times.
yirmi sekiz defa.
Yeah. Seems like the killer really had it in for him.
Adama karşı epey kin gütmüş anlaşılan diyor. İnceleyelim mi şurayı da. Canlıyım yazıyor. Sarı harfler font Cyberlife Sense. Life canlıyım. Hı?
Chris, I want full analysis on the narcotics.
Uyuşturucu için analiz istedi. Ben şöyle bir kere bakayım. Burada bir şey kalmadı. Herhalde mutfağa doğru gidiyoruz. Hadi bakalım.
Consider it done, Lieutenant.
Mutfağa doğru gidelim.
Hey, Mike, you finished taking samples there?
Mutfakta yine bir sürü şeyler var.
Yeah, that's it.
Orada ne vardı? Heh. Kurumuş kan. Yine burada, burada da zaten bıçaklanıyormuş o zaman. Tabi bıçaklana bıçaklana gitmişler. Şuradan yakından devam edelim. Yine kurumuş kan. Her tarafa çarpa çarpa gitmiş. Can çekişe çekişe gitmiş. Dışarıda ne var?
Hı. Ayakkabı izi. altmış dakikadan daha az bir süre önce.
Door was locked from the inside.
Kapı içeriden kilitlenmiş.
Killer must have gone out this way.
Katil bu taraftan gitmiş olmalı.
There are no footprints apart from Officer Collins' size ten shoes.
Memur Collins'ın kırk üç numara ayakkabısında iz yok.
Well, this happened weeks ago.
Bu olay haftalar önce yaşanmış.
Tracks could have faded.
İzler kaybolmuş olabilir.
No, this type of soil would retain a trace.
Hayır. Toprak yapısına bakılırsa iz kalırdı.
Nobody's been out here for a long time.
Uzun süredir buraya kimse gelmemiş. Katil içeride mi? Katil içeride mi? <laughs> Katil içeride. Şey, ben robot yine ilk bölümde mi ikinci bölümde mi size önermiştim. Onun gibi olmasın. Bir yerden çıkacak bak, fırlayacak katil. Android resmen daha iyi. Peki. Dur geçelim bunu. <laughs> Tek edik. Android'in sizi gözetliyor mu? Cyberlife Android'lerin kişisel bilgilerini olmak için kullanılabilir. Bu şey, şeye döndü. Ee, Facebook bilgilerimizi çalıyor mu falan. beş on yıl önce öyle bir olay var. on yıl oldu ya. Tabii tabii on yıl oldu. Hı. Şurada bıçak aldığımız, alınan bıçak bu. Cinayet silahı buradan alınmış. Bir şey daha var şurada. İnceleyelim. Parmak izleri, veri tabanı esprisi Carlos Ortiz. Sabıka kaydı, hırsızlık, ağır darp. Adam, adamın elindeymiş bu. Kendini korumak için mi acaba? Şiddetli darbe, darbe izleri. Yeniden oluşturalım. Bu adamın elindeymiş. Nereye vuruyor? Oo. Aykırı saldırıya uğramış, duygusal şok. Abi. Ne yapıyorsun sen? En sonunda bıçaklanırsın tabi. T mühendisine rapor ver. Dur. Bir şey var mı başka sağa solda? sekiz oldu çünkü. dokuz on olsun dur. Burada bir şey var. Hemen onu da bakayım. Parmak izleri yine yine Carlos Ortiz. Arbede belirtileri yani şey olmuş. Orada kargaşa olmuş. Şuna bakmıştım ya. Ben bakmadım buna. Baktım, bir şey var mı? Buna baktım. Burada bir şey mi görmem lazım? Dur açalım o zaman. İkinci sayfaya gelelim. Yani bir şey yok gibi ama. Hadi buna da bakalım. Bir şey var.
<laughs> Üzgünüz anlar ama plastiği yenemezsiniz. Tamam, başka bir şey yok. Ya oldu mu? Ee, dokuz delilimiz var. Bir delil daha arıyorum ben sağda solda. Bir dakika pardon. Şu araya baktım mı? Bakmadım galiba. Evet, orada bir şey var değil mi? Evet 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 orada yakaladık. Perdeyi açtık. Duş. R. Obsesif yazı. R. R. Rak. R A dokuz mu? Rak mı? R A dokuz mu? R A dokuz galiba ya. Q değil o galiba. Dini adak. Allah'a inanan robotlar. Tamam, suç mahalli bitti herhalde. Tamam, T M N'e rapor verelim. T M N. Anderson. Burada mısınız? Evet, buradasınız. Ben bir raporumu vereyim.
Lieutenant, I think I figured out what happened.
Teğmen. Sanırım ne olduğunu çözdüm.
Oh, yeah?
Ya, cidden mi?
Shoot, I'm all ears.
Anlat. Seni dinliyorum.
It all started
Her şey e, mutfakta.
in the kitchen.
Mutfakta.
There are obvious signs of a struggle.
Bir arbede yaşandığı besbelli.
Question is, what exactly happened here?
Asıl soru burada tam olarak ne oldu?
I think the victim attacked the android
Bana kalırsa kurban Android'e saldırmış. Kurban Android'e beyzbol sopasıyla saldırdı.
with the bat.
Beyzbol sopasıyla.
That lines up with the evidence.
Söylediklerin delille uyuşuyor.
Go on.
Devam et. Android kurbanı bıçaklamış.
The android stabbed the victim.
Android kurbanı bıçaklamış.
So the android was trying to defend itself, right?
Yani Android kendini savunuyormuş, doğru mu?
Okay, then what happened?
Peki sonra ne olmuş?
The victim fled to
Kurban da şeye kaçmış. Oturma odasına.
the living room.
Yanlış mı söyledim ya? Oturma odasına kaçmış işte. Oturma odası değil mi?
And he tried to get away from the android.
Doğru. Kurban da Android'den uzaklaşmaya çalışıyormuş.
All right, that makes sense.
Peki, kulağa mantıklı geliyor.
The android murdered the victim
Android kurbanı öldürmüş. Android kurbanı bıçakla öldürdü.
with the knife.
Okay. Your theory's not totally ridiculous.
Tamam tamam. Teorin o kadar da saçma değil.
It doesn't tell us where the android went.
Ama bize Android'in nereye gittiğini söylemiyor.
It was damaged by the bat and lost some therium.
Android beyzbol sopasına darbe almış ve biraz tritium kaybetmiş.
Lost some what?
Ne kaybetmiş?
Therium.
Tritium.
You call it blue blood.
Siz ona mavi kan diyorsunuz. İlk bölümde görmüştük.
It's the fluid that powers androids' biocomponents.
Tritium Android biyomekaniklerinin biyokomponentlerini çalıştırır.
It evaporates after a few hours and becomes invisible to the naked eye.
Birkaç saat içinde buharlaşıyor ve çıplak göze görülemiyor.
Oh. But I bet you can still see it, can't you?
Aa, ama eminim sen görebiliyorsundur değil mi?
Correct.
Evet. Mavi kan izlerini arayalım. Mavi kan izleri. Mavi kan izleri burada olmalı. Burada olmamalı. Burada olmamalı. Mutfakta olmalı mavi kan izleri. Çünkü beyzbol sopası da orada vurdu. Değil mi? Yanlış mıyım? Yanlışmışım. Ayarda işte. Aha bunlar işte. Ha, takip et. Anladım, ben bir şey arıyorum sandım. Şimdi bir dakika. Buradan gittin. Şuradan. Ha buraya, buradan buraya gelmiş tekrar. Aha bir şey var. İncele. Uzun sürdü ya. Keşke bu bölüm başlamasaydık. Neyse. Merdiven kullanılmış. Şurada. İzler tavan arasına gidiyor. Ee, bir açmayayım bir saniye. Şurada bir şey var. Şurada ne? Aç. Tamam, üst kat ya, üst kat. Başka bir şey göremedik zaten. Hadi üst tarafa. Nasıl gideceğim üst tarafa? Ee, tırmanacak bir şey bul. Tırmanacak bir şey bu. Mutfakta mıdır tırmanacak bir şey? Şey mutfak değil burası. Burası banyo. Bura değil. Burası değil. Tırmanacak bir şey bul. Merdiven olabilir. Bir masa olabilir. Masa masa masa. Burada masa olabilir mi? Ha şey. Sandalye. Uygun.
Hey, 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 what are you doing with that chair?
Oh. Hey hey hey. O sandalyeye ne yapıyorsun?
I'm going to check something.
Bir şeye bakacağım. Dedik.
Huh. Gonna check something.
Ha dedi. Bir şeye bakacakmış. Tırman. Uh. Will Smith diyor ki şu an. Tabii katil burada değilse diyor.
Evet. Tabii katil hala burada değilse.
Jumpscare yiyeceğiz. Çok belli jumpscare yiyeceğiz. Bak çok fena korku yaşayacağız. Dur bakın tavan arasını araştır, araştıralım.
Kardeşim merhaba. Kapının arasında nasıl araştıracağım ben ya? Gelecek yer yok. Aç. Tamam. Sıkıntı değil. Güzel. E, geçti. Yakalamamız lazım. Buraya geçti. Burada. Merhaba.
I was just defending myself.
Sadece kendimi savunuyordum.
He was gonna kill me.
Beni öldürecekti.
I'm begging you.
Yalvarırım.
Don't tell him.
Onlara söyleme. E nasıl söylemeyeyim abi ben şu an?
Connor, what the fuck is going on up there?
Connor, orada ne yapıyorsun sen?
It's here, Lieutenant!
Söyledi, otomatik söyledi. Ben yapmadım.
Oh, shit.
Gerçi söylerdim herhalde de.
Chris! Ben! Get your asses in here now!
Chris, ben. Çabuk buraya gelin.
Come on!
Çabuk. Saldırmayacak değil mi? Tamam. Tamam. Tamam, ben dövüş sahnesi geliyor sandım. Gelmedi. Güzel. Oo, yüzde kaç aldık göremedim ama. Aykırı bulundu. Bulamama ihtimalimiz varmış. Tamam. Sıkıntı yok. Ama bayağı yaşamış. Yani hepsini bulmuşum aslında ya. Ee, dışarıda bekle. Tamam, beklemiştim zaten. Ya da içki ısmarladık, içki verebilirdik falan filan. Hepsini neredeyse saymışım. Bir şey kaçırmışım orada. O da ha, o kaçırdığım şey ama sıkıntı olacakmış. O kaçırdığım şey direkt şeye götürüyor beni. Başarısızlığa götürüyor. Güzel. O zaman burada bitirelim. kırk elli dakika yaklaşmış. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz alttaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Öptüm.